Gittim konuştum. Açık açık. Aklımı başımdan alıyorsun Şebnem.
Sen bu oyuna kendini iyice kaptırdın, farkında mısın?
Bir sıkıntımız olabilir. Büyük bir savaşa hazırlanıyor olabiliriz.
Değerli bir insan ve başkaları tarafından üzülmeyi hak etmiyor.
Ana hat borusu buradan geçiyor hanımefendi. O yüzden mecbur kazmak zorundayız.
Bu uyarıyı iyi niyetle yaptığınıza inanmak istiyorum.
Başka ne niyetli olabilir ki yani? Amacım ne olabilir?
Ben evliliğimle ilgili bir karar aldım. Şebnem'le konuşacağım. Ayrılmak istediğimi söyleyeceğim.
Ailemin şehir dışında bir çiftliği var. Sizi orada ağırlasak.
Sizi bizim çiftlik evimizde ağırlayalım. Lütfen müsaade edin, bunu ben organize edeyim.
Ne güzel Şebnemciğim ya. Evi çok güzel idare ediyorsun. Böyle nasıl desem harika bir kahya gibi.
Kimse gerçekten etkilenmediği bir kadın için bu kadar yol gelmez. Domuz. Geçen yazda bir dadanmıştı buraya. Böyle geliyor, evin etrafında dolaşıyor. Ekinleri yiyor, aileyi huzursuz ediyor, uyku kaçırıyor falan.
Şahane Hayatım yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.